Aşağıda bir parkta bulunan koşu parkurunun her iki tarafındaki güllerin görseli verilmiş. Arkadaşlar bir pembe bir kırmızı diye gidiyor. İki sarı bir kırmızı diye gidiyor. En soldaki güller karşılıklı olup yan yana iki gül arasındaki mesafe her yerde aynıdır diyor. Bu parkurda kırmızı güller on dört kez karşılıklı aynı hizada bulunmuş. Arkadaşlar bu ikinin katı, bu da üçünün katı. Yani altının katı arkadaşlar. iki ile üçün ortak katlarının en küçüğü ne olur? altı. iki, dört, altı. Bu üç, altı. Kaç kez diyor? on dört kez arkadaşlar. altı ile de on dördü çarptığımızda seksen dört tane gül bir kere geliyor. Yani şuralar, şurada kırmızı gül olduğunu düşünelim. Burada da kırmızı gül. Burada şu anda toplamda burada seksen dört, burada da seksen dört tane gülümüz bulunmakta. Bize diyor ki bu parkurun yukarı kısmında, yukarı dediği şu kısım arkadaşlar doksan tane gül vardır diyor. Ama bu seksen dördüncü güldü. Demek ki bir pembe, bir kırmızı, bir pembe, bir kırmızı, bir pembe, bir kırmızı, altı tane daha var burada. Gül var. Aşağı kısımda en sağda kırmızı gül bulunduğuna göre diyor. Hı, aşağıda arkadaşlar parkurun aşağısında en çok kaç tane gül vardır? Şu an seksen dördüncüdeyiz arkadaşlar. Buraya sarı, sarı, kırmızı koyabilir miyim? Koyabiliriz. Ee, neden? Kırmızı güller karşılıklı olmadı. Peki bir tane daha sarı, sarı, kırmızı koyabilir miyim? Koyamam arkadaşlar. Neden koyamam? O zaman ne olur burada? Kırmızılar karşılıklı olur. Bu üç taneyi koyamayız. En son kırmızıyla biteceğini de söylediği için bunları da koyamayız. seksen dörttü. üç de buradan geldi. seksen yedi oldu. Doğru yanıtımız B seçeneğidir diyor.